Gördüğünüz bitki adam otu. Adam otu kökü. Foti. Adam otu kökü saç şeklinde, kökünün püskül gibi ince kökleri var görüldüğü gibi. Yani ne diyor bu bitki? Ben saç için varım. Çin'de binlerce yıldır biliniyor ve kullanılıyor. Yeni bir şey değil. Çinler bunu yıllardır biliyor. Saç için, saçı güçlendirici. Burada bizim bu Foti ile ilgili kapsülü kullananların çok güzel yorumları var. Saç dökülmesi durdu, saç tellerim kalınlaştı demiş Tarık Bey. Saç dökülmesi durmuş, saç telleri güçlenmiş, kalınlaşmış. Özcan Bey, eğer saçlarında yıpranma, kopma, dökülme, matlık, cansızlık meydana geliyorsa Foti seti bunun için en uygundur, harika ürün demiş. Ayşe Hanım, benim oğlum da İbrahim Bey'den Foti seti aldı, saç dökülmesi durdu, şu anda kullanmaya devam ediyor. Evet, sadece saç için değil Foti. Foti, Fallopia multiflora Latincesi, Fallopia multiflora. Çin tıbbında saçlar için kullanılıyor olsa da erkekler için ereksiyon sorunlarına, kadınlardaki vajinal akıntıya karşı kullanılıyor. Kan yapıcı özelliğe sahip. Böbrekleri, karaciğeri koruyor, damar sertliğini önlüyor, kabızlığı önlüyor, uykusuzluk sorununa iyi geliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Parkinson, Alzheimer gibi ağır hastalıkları önlüyor. Anti-aging yani gençleştirici, güzelleştirici, bağışıklık sistemini güçlendirici, kalbi damarı güçlendirici, karaciğeri koruyucu özelliklere sahip. Vücutta biriken toksik maddeyi atıyor, serbest radikalleri atıyor. Süperoksit dismutaz enzim üretimini artırıyor. Böylece vücudu temizliyor. Vücutta biriken lipid peroksidaz gibi serbest radikalleri temizlenmesini hızlandırıyor. Düzenli kullanıldığında özellikle yaşlı insanlar, insanlar yaşlandıkça uyku sorunları yaşıyorlar. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi. Bu uyku bozukluklarını önlüyor. GABA, gamma aminobütirik asit salınımını artırarak uyuyamama, uykuya dalama, sık sık uyanma sorunlarını ortadan kaldırıyor. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde bir düzine klinik araştırması yapılmış. Yapılan araştırmalarda insanların yüzde yirmisinde uyku bozuklukları olduğu tespit edilmiştir. Uyku bozukluklarına iyi geliyor. Çünkü melatonin salınımını sağlayan serotonin, melatonin, gamma, aminobütirik asit salınımını sağlayan özelliklere sahip amino asitlerin üretiminde rol oynuyor. Bu nedenle uyuyamama, uykuya dalama, sık uyanma gibi sorunlara karşı çok çok etkili. Evet, aynı. Kedi otu, kökü, çarkıfelek kökü, efendim şerbetçi otu ve papatya gibi etki yapıyor. Papatya ekstraktını içerseniz çok güçlü bir uyutucu özelliğe sahip. Evet, Çin'de binlerce yıldır biliniyor, kullanılıyor. Adam otu. Biz bunu Foti ürettik saç için ama sadece saç için değil. Oldukça fonksiyonel, Alzheimer hastalığının tedavisinde, Parkinson tedavisinde beynin salgılamış olduğu nörotransmitterleri düzenliyor. Beyinde oluşacak amiloid peptitleri önlüyor vesaire vesaire. Birçok klinik araştırmalar yapılmış. Bu araştırmaların çoğu saçla ilgili. Karaciğer zehirlenmesini önlüyor, karaciğeri koruyor, karaciğeri, böbreği koruyor vesaire vesaire. Yani yan etkisi yok, faydası çok. Foti. Şimdi biotin. Diğer firmalar biotin üretirken B iki, B bir, B üç, B altı, B yedi, B sekiz, B dokuz vitaminleri koyuyorlar. Biraz daha selenyum, D vitamini vesaire. Ama biz ne yapıyoruz? Dünyada eşi benzeri olmayan bir biotin kapsülü üretiyoruz. At kuyruğu otu saçları güçlendirir. Bağ dokusunu temizler. Kemikleri güçlendirir. Kan yapıcıdır. At kuyruğu otunun faydalarını saymakla bitmez. At kuyruğu otu saç için çok çok önemli. At kuyruğu otu var biotin kapsülünde. Cüce palmiye ekstraktı var. Cüce palmiye ekstraktı erkeklik hormonu prostatta östrojen hormonuna dönüştürürse prostatta iki tane enzim var. Aromataz ve reduktaz. Bu enzimler artarsa kontrolsüz erkeklik hormonunu kadınlık hormonuna dönüştürür. Prostatın içerisinde östrojen hormonu artarsa prostat büyür. Bu nedenle cüce palmiye kullanıldığında ne yapıyor? Hem hormon düzenliyor, hem cinsel fonksiyonlara faydası var, hem saç dökülmesini önlüyor. Japon poligonumu, Japon poligonumu bu da yüksek tansiyon için, saç için vesaire vesaire çok güzel, çok özel bir bitki içerir. Isırgan otu ekstraktı içerir. N-asetil L-sistein içerir. L-lizin, L-prolin, inozitol, çinko, selenyum, folik asit, vitamin D, vitamin on iki, çinko sitrat, çam kabuğu, sahil çamı ekstraktı. Her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili doğal antibiyotik sahil çamı ekstraktı. Komedinden, aspirinden daha etkili ve yan etkisi yok. Kitre içerir. Kitre bağırsaklar için önemli. Hücre yenileyici, gevenden elde edilir. Metil sulfonul metan her türlü enfeksiyona karşı, mikroplara karşı etkili. Etken maddeyi böyle bir kutuya koyarmış gibi kor, alır, hedefe taşır. Hiçbir kayıp olmadan. Metil sulfonul metan doğal antibiyotik. Evet. Burada kırk çeşit etken madde var. Collagen. Collagen kremi. Birçok vitamin, mineral, enzim içerir. Bağ dokusunu güçlendirir, cildi güzelleştirir, besleyicidir. Collagen on altı tip collagen var. Collagen çok yoğun proteindir. Çok yoğun amino asitlerden oluşur. Collagen kemikleri güçlendirir. Kemikleri, bağ dokusunu, sinir sistemini, damarları, cildi, sadece cilt için değil. Hanımlar cilt güzelleştirsin diye alıyorlar ama gördüğünüz gibi collagen çok çok fonksiyonel.
Bağ dokusunda, iç organlarda. Bunların da görev aldıkları yerlere göre farklı farklı tipler var. Collagen tip bir, collagen tip iki, collagen tip üç, tip dört, tip altı, on altıya kadar gidiyor. Biz çok güzel bir collagen ürettik. Bunda collagen tip bir, tip iki, tip üç var. Artı bu kolajende bamya var, bamya. Doğal collagen ham maddesi müsilaj içerir. Bamyayı pişirdiğinizde ne var? Jölemsi bir madde çıkar. İşte bu jölemsi madde kolajenin ham maddesi. Bizim üretmiş olduğumuz bu collagen kapsülü hidrolize collagen. Çinko sahil çamı ekstraktı dedim, doğal antibiyotik, kan sulandırıcı, kondroitin sülfat, glukozamin sülfat, bor, metil sülfonil metan, C vitamini, moringa ekstraktı. Dünyada hiçbir firma collagen kapsülü üretirken İçerisine sahil çamı ekstraktı koymaz, akgünlük ekstraktı koymaz, çemen ekstraktı koymaz, bamya ekstraktı koymaz, kırk kilit ekstraktı. Fakat biz ne yapıyoruz? Bütün bunları artı ekstra koyuyoruz. Çünkü moringa olmazsa moringa amino asit deposu. Şimdi collagen üretebilmesi için vücudun neye ihtiyacı var? Amino aside ihtiyacı var. Siz diyelim ki collagen kapsülü yuttunuz. Sığır kolajeni veya balık kolajeni, tip bir, tip iki, tip üç vesaire. Onu amino asitlere böyle parça parça ediyor vücut. Sonra insan kolajenine dönüştürüyor. Yani hayvansal kolajeni insan kolajeni. Hayvansal collagen alıp da hayvansal olduğu gibi oraya depolamıyor. Yani tuğlayı alıyor, öğütüyor, tekrar tuğla yapıyor. Tuğlayı tuğla olarak kullanmıyor vücut. Amino asitlere parçalıyor. E burada bazı amino asitler lüzumsuz veya bazı amino asitler eksik. Nereden karşılayacak? Yani collagen aldığında kolajenin hepsini vücut olduğu gibi alıp kullanamıyor. Değişim dönüşüm olduğu için on binlerce amino asitten oluşuyor collagen. On binlerce amino asitten. İşte bazıları bu dönüşüm sırasında yok oluyor, azalıyor. Bunu vücudumuzun bir yerden alması gerekir. Bunun için de moringa gerekir, akgünlük gerekir, çemen gerekir, kırk kilit gerekir, takviye gerekir. Moringa'da amino asitlerin hemen hemen hepsi var. Eksikleri karşılarsa on gram collagen aldın, on gram collagen depolar oraya buraya şuraya yapar yani. Ama moringa yoksa, spirulina yoksa ne olur? on gram aldın, bir gram kullandın, dokuz gram çöpe gitti. Collagen yani tip bir, tip iki, tip üç çok bilindiği için tip bir, tip iki, tip üç var mı içinde falan diyorlar. Çemen, bamya, moringa, spirulina vesaire olduğu zaman kırk kilit. Tip on altıya kadar, collagen tip on altıya kadar vücudun ihtiyacı olan bütün kolajenleri vücut üretebilir. Sadece tip bir, tip iki, tip üç alırsan ne olur? Yani büyük bir kısmı almış olduğun kolajenin kullanılmadan atılır. İşe yaramaz. Evet. Collagen cilt sağlığı, cilt bakımı, cilt güzelliği bayanlar için özellikle. Eklem ağrıları, eklem güçlendirmek, osteoporozu önlemek, kemik erimesini önlemek için.
Yaşa bağlı kas kütlesini güçlü tutmak için yaşlarda biliyorsunuz zamanla ne oluyor? Kas kütlesi yavaş yavaş, kaslar, kemikler yavaş yavaş küçülüyor, azalıyor, bozuluyor. Şimdi bir insan yetmiş seksen yaşına gelince cildi, kasları, kemikleri yavaş yavaş hücreler bölünmüyor, parçalanmıyor. O kişi yavaş yavaş kas, kemik, doku kaybına uğruyor. Küçülüyor, büzülüyor. İşte geven kullanıldığında geven ne yapıyor? Ortalama yüz defa bölünerek bölünebilen hücreyi yüz elli iki yüze çıkarıyor. Bu ne demek? yetmiş yaşına geldiğinde dökülen bir adam yüz yaşına kadar hiç vücudunda sarkma, dökülme olmadan devam ediyor. Çünkü gevenin birleşiminde astragalos bu ne yapıyor? Hücreler bölünürken kromozomların uç kısmında telomer var. Mesela bu şişeyi kromozoma benzetelim D N A'nın içerisinde. Şöyle üst kısmında kapak gibi telomer var. Daha güzel benzetme ayak bağcığı. Ayak bağcığının üstünde plastik var uç kısmında. Ayak bağcığının çözülmesini, dağılmasını önler. İşte bu kromozom ortadan bölünürken her seferinde amino asit kaybı olduğu için nükleotit denir buna. Bir insan on yaşında on bin nükleotit sahipse kromozomu yavaş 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 azalıyor. Bu telomer içerisindeki nükleotitler azalıyor. üç bine düştü mü yetmiş yaşında üç bine düşüyor. Hücre artık bölünmüyor, ölüyor. İşte gevenin birleşimindeki astragalus, çeşit çeşit türevler A B C diye binlerce etken madde var gevende. Onlar bu bozulmayı önlüyor, gevendeki telomeri tamir ediyor. Daha uzun süre bozulmasından bölünmesini, çoğalmasını sağlıyor. Hücre yeniliyor, D N A tamir ediyor. Bu nedenle genç kalıyor vatandaş. Yani geven de çok önemli. Sadece collagen olmaz. Evet. Şimdi Toprak Bey, hocam collagen seti kullandım. Gerçekten efsane enerji veriyor demiş. Elbette efsane olacak. Çünkü dünyada hiçbir firma Gökçek hariç collagen böyle collagen üretmez. E biz buraya ne koymuşuz? Bak, sahil çamı ekstrakt, kondroitin sülfat, glukozamin sülfat, bor, metil sülfonil metan, C vitamini, moringa, çemen, akgünlük, kırk kilit, akgünlük, kırk kilit, çemen, moringa, bunlar ekstra. Hiçbir firma bunu yapmaz. Collagen tip bir, tipi geçiyor, ayarla. Biz en doğal, en etkili şekilde nasıl yaparız? Bamya ile vesaire güçlendiririz. Çemenle, moringayla. Hiçbir firma yapmaz dünyada. Böyle collagen yok. Var diyen buyursun gelsin. Yapmazlar. Çünkü maliyet artar. Fatma Hanım, İbrahim Bey collagen seti kullanıyorum. Dizlerimde güç verdi. Diz ağrılarım kalmadı. Allah bilinecek. Ha, yani sadece cilt güzelliği için değil. Dizlerdeki bağ dokusunu, tendonları, kirişleri güçlendirdiği için ne olur?
Diz ağrısı sorunu ortadan kalkmış. Rukiye Hanım collagen kapsülü kullanıyorum. Cildin dokusunu gençleştiriyor. İpeksi bir his yaratıyor. Daha önce diğer firmaların collagen kapsüllerini denemiştim fakat hiçbirinde üç tip collagen bir arada yoktu. Gökçek Şifa bu tip kaliteli ürünler ürettiği için teşekkür ederim. üç tip diyor da şimdi bunun üzerinde üç tip yazıyor değil mi? Tip bir, tip iki, tip üç yazıyor. Ama aslında tip on altıya kadar hepsi var. Nasıl var? Moringa amino aside dönüşüyor. Amino asitler çözülüyor. Beraber kullanılınca diğer on altı tipin de üretiminde rol oynuyor. Çemen, kırk kilit, bamya. Bamya müsilaj içerir. O müsilaj on altı tip kolajenin ham maddesidir. Bizden başka üreten yok. Collagen. Yani böyle collagen üreten yok. Belix Hanım ne demiş? Collagen yüz ve cilt sağlığım için kullanıyorum. Malum yaş kırk dört. Ozon yağı ile de ellerimi egzama için sürüyorum. Ellerimdeki kalan yağı da yüzüme sürüyorum. Çok faydalı. Cilt tipim yağlı olmasına rağmen hiçbir sivilce kalmadı. Hem ozon yağı kullanıyorum hem collagen. Yüzüm, cildim çok iyi geldi demiş. Teşekkür etmiş. Sağ olsun. Evet, collagen. Damla sakızı mide rahatsızlığı için vatandaş damla sakızı istedi. Aktardan al dedim. Şimdi oraya gelemem, zamanım yok, bir şey tavsiye et. Aktardan al, sakız gibi çiğne dedim. Adam damla sakızını çiğneyince ne olmuş? Köprü varmış yani burada dolgu. İki dişi birbirine bağlı, arası boş. Köprüyü sökmüş. Yahu beni aradı. Bu ne biçim iş? Niye dedim? Çiğnedim damla sakızını, dişin şey söktü, köprüyü söktü. Allah Allah. O kadar sert yani, yapış yapış yapıştım, tuttum, zamk gibi bırakmıyor. Sen dedi niye dedi bunu dedi içilebilecek güzel bir şeye get, hale getirmiyorsun. İyi fikir dedim. İyi fikir ve oradan yola çıkarak yaşlı vatandaşa dişleri sökülmesin diye bu damla sakızı keten yağı bağırsakları çalıştırsın. Bar keten yağı, keten yağı siyanür içerir, siyanür. Siyanür dediysem hani bazıları siyanür içiyor, intihar ediyor falan filan ya, öyle siyanür değil bu. Bitkisel. Bu siyanürün kana karışması dört ila on saat zaman alıyor. Yavaş yavaş çözüldüğü için böyle çorba kaşığıyla da keten yağı içten bir şey olmaz. Yavaş yavaş kana karışıyor. Bağırsaktaki parazitleri, mikropları öldürüyor. Bağırsakları temizliyor. Keten yağı. Keten yağının birleşiminde omega üç, altı, dokuz balık yağından daha değerli. Ben kitabımda bunu kırk yıl önce bahsettim. Keten yağının faydalarını. kırk yıl önce. Keten yağı eskiden adı vezir, bezir yağıydı bizim köydeki. Bezir yağı git, bezir yağı gel. Rahmetli annem bununla ilgili hamur işleri yapardı. Pişik diye. Lokma gibi yani lokma yaparlar. Onun gibi güzel güzel kabarırdı. Yerde çok güzeldi. Arada unutuldu gitti işte. Bizim çok güzel değerlerimiz vardı. Evet.
Keten yağı balık yağından daha değerli. Profesör Doktor Kurtoğlu balık yağının söylendiği gibi faydalı olmadığını, bunun balık yağı üreticisi firmaların pohpohladığını, aslında içerisinde balıkta, yani soğuk şey, Atlantik'te ve Büyük Okyanus'taki balıklarda mikroplastik olduğunu, hatta faydalı olmadığını falan filan söylüyor. Araştırma yapmış. Neyse. Şimdi keten tohumu yağı, ozon yağı, sarı kantaron yağı, defne yağı, melisa ekstraktı, lavanta ekstraktı, ladengül ekstraktı, çakır, deve dikeni vesaire vesaire içerir. Mükemmel. Böyle bir ürün ürettik. Şimdi vatandaş, ha damla sakızı ne işe yarıyor diyeceksiniz. Profesör Doktor El Habal ve ekibi on iki parmak ülserini duodenit denir, iyileştirmiştir. Profesör Doktor Huvez ve ekibi gastriti iyileştirmiş, tedavi etmiştir. Profesör Doktor R. Kim Lee, Güney Kore Dongkong Üniversitesi'nden mide kanserini tedavi etmişlerdir. Mide kanseri. Asteriaros, Theodoris falan filan bunlar da Yunan kolesterol, lipid, trigliseriti düşürdüğünü, kan şekerini düşürdüğünü belgelemişlerdir. Dabos, Profesör Doktor Atina Üniversitesi mide ağrısı, mide yanmasını iyileştirmiştir. Atina Üniversitesi Profesör Doktor Kaliaro ve ekibi Crohn, ülseratif kolit, morbus Crohn'u iyileştirmiştir. Atina, Selanik, Florida Üniversitesi ortak çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi etmişler. Antimutajenik, antijenostik etkileri var demiş. Yani bunun meyvesine menengiç denir. Menengiç, menengiç. Bazı yörelerde menengiç kahvesi içerler. Yani mideyi koruyucu, antibiyotik, antifungal yani mantarı da yok edici, bakteri de yok edici olduğu, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn'a iyi geldi. Profesör Doktor Kokoska, Kolnik, Luner, Novi vesaire vesaire. Başka bir çalışmada antioksidan, anti-aging yani serbest radikalleri yok edici vesaire vesaire. Merak eden Pistacia lentiscus yazar, PubMed'den bakar. Çok çok araştırma var. Ne yapıyoruz? Günde üç dört defa bir tatlı kaşığı içiyoruz. Ozonlu olduğu için bozulma, küflenme riski yok. Ozonlu damla sakızı yağı. Sadece damla sakızı yok. on çeşit bitkisel yağlar ve ekstraktlar içerir. Damla sakızı çok çok şifalı. Sığla yağı. Sığla yağı. Evet. Bununla ilgili bir çalışma yapmış bizim profesör doktorlar. Ama yaprağı ile ilgili buluş yapmışlar. Sadece sığla yağı değil. Yapmış oldukları çalışmada antibakteriyel, antibiyotik, antimikrobiyal olduğunu belgelemişlerdir. Birçok mikrop türüne karşı etkilidir. Bacillus subtilis, Staphylococcus aureus, Staphylococcus aureus bilindiği gibi hastane enfeksiyonu. Yani hastanede enfeksiyona sebep oluyor. Bu mikrop metizilin dirençli. Yani hiçbir antibiyotik etki yapmıyor. Onu bile yok ediyor. Sığla yağı. Enterococcus e, E. coli bakterisi, salmonella, kandida mantarına bile etkili. Ama yaprağını böyle etkili olabilmesi için yaprağının destilasyon yapılırken etan, metan, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, alkollerden hangisini kullanacağını bilmek lazım. Aseton, etanol, metanol yani rastgele bunlardan herhangi biriyle yaparsan ne olur? Verim olmaz. Yani burada kullanacağın, ekstraksiyonda kullanacağın alkol oranı şeydir. Ha, alkol ne yapıyor? Destilasyondan sonra uçuyor. Yani bir alkol kalmıyor. Evet, bu sığla ile ilgili Türkiye'de birçok ara ilk defa detaylı çalışma yapılmış. Fen Edebiyat Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada prostat kanserinin tedavi edici olduğu belgelenmiştir. Manisa Celal Bayar Üniversitesi. Harika Atmaca, Sicil Çamlı, Mustafa Çitan. Kolorektal yani kolon kanserine karşı etkili olduğu, kolon kanseri tedavi edici olduğu Konya Meram Necmettin Erbakan Üniversitesi, Ankara Gazi Eczacılık Fakültesi, Tarım ve Orman Bakanlığı Biyoteknoloji Merkezi ortak çalışma yapmışlar. Sümeyra Çetinkaya, İlknur Çınar, İpek Sunar vesaire. Neye varmışlar neticede? Kolorektal yani kolon kanserini tedavi edici olduğunu belgelemişlerdir. Çok güzel. Antioksidan, antiproliferatif, antiinvazif, antiapatik vesaire vesaire olduğunu belgelemiş. Çok güzel çalışma yapmışlar. Kolorektal, kolon kanserine etkili olduğunu belgelemişlerdir sığla yağının. Erciyes Üniversitesi bir çalışma yapmıştır. Erciyes Üniversitesi'nin yapmış olduğu çalışmada sığla yağının antibiyotik olduğu Osman Sadiç, Gülcan Öz, Özkan, Musa Özcan, Sami Özçelik yapmış oldukları araştırmada Enterobacterium aeruginos, Enterococcus bakteri, E. coli bakterisi, Escherichia, Klebsiella vesaire vesaire, Staphylococcus aureus yani birçok bakteri türünü yok ettiğini, doğal antibiyotik olduğunu, sığla yağını belgelemişlerdir. Bir başka çalışmada Muğla ve Van yüzüncü Yıl Üniversiteleri ortak çalışma yapmışlar. Bu çalışma sonucunda tetra, karbon tetraklorür nedeniyle karaciğer zehirlenmesini tedavi edebileceği belgelenmiştir. Sığla yağı. Bunlar da güzel bir çalışma yapmışlar. Karbon tetraklor zehirlenmesini tedavi edebileceği sığla yağını belgelemişlerdir. Karbon tetraklor. Bir başka çalışmada anti-ülserojenik olduğunu Ankara Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden profesör doktorlar çalışma yapmışlar. Ülser, her türlü ülseri, midede gastrit ülser, on iki parmak bağırsağı ülseri, ülseri anti-ülserojenik olduğu belgelemişler. En son Çin'de bir araştırma yapılmış. Çin Halk Cumhuriyeti'nde Tıp Fakültesi, Nanjing Tıp Fakültesi'nde yapılan çalışmada sedatif ve antikonvülsif yani sara hastalığı ve uyuyamama, uykuya dalamama gibi sorunlarda etkili olduğunu belgelemişlerdir. Uyuyamama, uykuya dalamama çok enteresan. Yani bazı insanlar da uyuyamıyor, uyuyamıyor, uykuya dalamıyor, sık sık uyanıyor. Sedatif demek yani bu. Sedatif uyutucu, rahat rahat uyku yapıcı.
Antikonvulsif, o da sara hastalığına karşı etkili olduğunu bu çalışmayla belgelemişlerdir. Klinik araştırması sığla yağı. Evet, sığla yağı ile ilgili çok güzel çalışmalar var. Bu Bezmialem, Bezmialem'de bir çalışma yapılmış. Bunu ne diyor? Astım, bronşit, üst solunum yolları hastalıkları, uyuz gibi deri hastalıkları, balgam sökücü, antifungal, mantar, kandidaya karşı etkili oldu. O çok yüksek oranda alfa pinin içeriyor. Alfa pinin o doğal antibiyotik. Sıla yağı gördüğünüz gibi çok çok önemli. Evet, hasar önleyici. Vücutta oluşan dokularda, organlarda iskemik inme nedeniyle doku hasarını önlediğini Çin'de yapılan bir araştırmada belgelenmişti. Çin Halk Cumhuriyeti falan filan. Neyse yani burada ne görüyoruz? Sıvı yağının çok çok faydalı olduğunu, hasarı önlediğini, inme nedeniyle, felç nedeniyle oluşan, felç sonrası oluşan organda, dokuda hasarı tamir edebilecek. Vay canına. Çok enteresan bir çalışma. Evet. Belgeleriyle sunuyor. Aa, isteyenler bakabilir. Latincesini yazmak şartıyla PubMed'e bakabilirler. Kandidaya karşı etkili vesaire vesaire. Çok güzel bir çalışma. Antimutajenik yani yapısı, dokusu bozulan hücreleri tamir ediyor. Anti-ülserojenik yani gastrit, ülser, reflü gibi midede, on iki parmak bağırsağında, ince bağırsaktaki bağırsak hasarlarını önlüyor. Bir başka çalışmada prostat kanseri söylemiştik. Yani birçok güzel çalışma var sıla yağı ile ilgili. İsteyenler daha detaylı bilgi için PubMed'e bakabilirler. Veya bizim kendi sayfamız, sitemiz var. bitki ara nokta com. Çok detaylı bilgi var. Limon otu Akdeniz'de yetişir. Çok güzel. Limon otu çok yüksek oranda neral, sitronel gibi eterik yağlar, sardanya gibi eterik yağlar içerir. Antifungal yani her türlü mantara karşı etkili. Ciltteki çeşitli mantarları temizler. Limon otu alfa sitral içerir, beta sitral içerir vesaire vesaire. Aromaterapide kullanılır. Havadaki kirli havayı temizler. Antioksidandır. Böcekleri, haşere yok eder. Ama en önemlisi bizi ilgilendiren nedir? Spazm önleyici özelliği vardır. Masaj yapılırsa antidepresan özelliği sahiptir. Anti-enflamatör, antioksidan, yara iyileştirici, sivilcelere karşı, akneye karşı etkili vesaire vesaire. Ama en önemlisi bizi ilgilendiren bu son zamanlarda yaygınlaşan uyuz böceği, akar, uyuz. Cildin altına giriyor, tünel açar gibi. Fakat Türkiye'de limonotu satanlar limonotu diye limon yağı satıyorlar. Üç kağıt firmalar. İçerisinde birkaç damla limonotu yağı, geri kalan limon yağı. Bir faydası yok tabii ki. Limon, limon yağının içerisinde birkaç damla limon otu koyuyorlar. Abi bu işte kaliteli şöyle böyle yalan dolan.
Etkisi olmuyor. Vatandaş şikayetçi oluyor. Şimdi ama uyuz böceği için üretilen kimyasallar permetrin, benzil benzoat, malation, malation, kromatamin ve ivermektin. Bunların yan etkisi o kadar çok ki kullanan adamı bağırsaklarını, lenf sistemini, sinir sistemini bütün çökertir, organları çökertir. O nedenle çok tehlikeli kimyasal kullanmak. Doğal olarak ozon uyz ürettik bu nedenle. Kimyasallar çok tehlikeli. Bizim üretmiş olduğumuz ozon yağı, normal yağ değil, ozon yağı, limon otu yağı, çay ağacı yağı Avustralya'da uyuz böceğine ve birçok rahatsızlığa karşı Avustralya'da çay ağacı yağı kullanılıyor. Melaleuca alternifolia Latincesi. Nim yağı Hindistan'da, bu da uyuza karşı kullanılır. Bu da doğal bir antibiyotik. Nim yağı, lavanta yağı, melisa yağı, tarçın yağı. Evet. Bir de krem ürettik uyuza karşı. Kükürt vesaire var. Beraber kullanmak lazım.